Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir tarif vereceğim. Tarifimin ismi puf puf poğaça olacak. Bu tarifin en güzel özelliği ise çok az malzemeden mükemmel bir poğaça yapmanızı sağlayacaktır. O zaman tarifimize geçelim. Öncelikle iki bardaklık ısıttığım sütümüz var. Sütümüzü döküyorum. Burada bir tane instant mayam var. Genelde instant maya kullanmayı seviyorum ben. Çünkü daha pratik oluyor yaş maya nazaran. Şekerimi koyuyorum. Göz kararı genelde koyuyorum ben ama üç kaşıklık olsa şu anlık yeterli olacak. Bir bardaktan iki parmak az yağım şekilde döküyorum hamuruma. iki tane yumurtamı kıracağım. Yumurtamın bir tanesinin sarısını ayıracağım yerine sürmek için. Göz kararı unumu koyuyorum. Unumla birlikte tuzumu da ekliyorum. Onun aynı şekilde göz kararı ekliyorum tuzumu da. Yani siz iki çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Hamurum aynı kulak memesi kıvamında oldu. Anlayabilirsiniz şu şekilde. Şimdi üzerine kapatıyorum. Yarım saatlik bekleyeceğiz mayalanmasını. Sonrasında da şekil verip fırına atacağız. Şimdi hamurumuz kabardı arkadaşlar. Birazcık kendine gelmesi için toparlıyorum. Kopardığım parçayı normal yuvarlak bir şekilde yuvarlıyorum. Şekil vermemize gerek yok. Bu boyutta oluyor hamurumuz. Poğaçamızı fırına attık. yüz seksen dereceye ayarlıyorum fırınımızı. Altlı üstlü ve fanlı istiyorum ayarı. Yaklaşık otuz dakika.